Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük mavi yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirinler derler. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü. Ah, şirinlerden nefret ediyorum sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi ele geçireceğim. Hepinizi. <gülüyor> <gülüyor> oh, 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 oh. Sizi yakalayacağım. Evet bir gün bulacağım. O zaman o zaman pişman olacaksınız. Bir gün ormana yolunuz düşerse etrafı dikkatlice dinleyin. Belki Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz. usta. Biraz daha acele etmelisin Somurtkan, herkesin gerisindesin. Gözlüklüden nefret ediyorum. Güçlü Şirin sen, orada ne yaptığını sanıyorsun ha? Bekle, oraya geliyorum. Bunun farkında mısın bilmiyorum ama... ...kesmen gereken dalın ters tarafında oturuyorsun sen. Kesmeden önce bir düşün bakalım. O dal kesildiği zaman ne olacak ha? Dalın diğer tarafına oturmalısın tamam mı? Yani böyle mi? Evet. Şimdi rahat rahat dalı kesmeye başlayabilirsin. Seni kurtardığım için çok şanslısın bunu unutma. Keseceğimden şüphen olmasın. Umarım bundan sonra daha dikkatli olursun. Ha? Aa, dikkat et! gergin olduklarından emin olun ha! Unutmayın, bir keresinde başımıza korkunç bir kaza gelmişti! Sen ben Şirin! Herkes çalışırken senin burada uyuman çok ayıp! Bunu Şirin babaya söyleyeceğim ve bundan hiç hoşlanmayacak ha! Ay Şirin baba, sana ihtiyacım olduğunda neredesin ha? bir tutam mandrake kökünü ekleyince asıl olacak. E i̇şte bakalım yeni gübremiz işe yarıyor mu? Haydi tembel papatya. Ha işte bir yol işte böyle. Başardım. Çiçek büyüsünü buldum. Oh, tanrım, neler oluyor? Bir, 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 bir hata yapmış olmalıyım. Evet, kertenkeleyi çok eklemişim, ha? Aa! Şirin yiyen bir bitki. Ay, se, se, seni suluyan bir eli ısırır mısın? Al, bunu ısır olur mu? Çek şu dallarını üstümden! Ah! Oh, ay ay! İmdat! İmdat! Aha, şirin Baba var Şirin, ah, şirin Baba! Gel! Çabuk olun! Çabuk olun! ne, nefes! Nefes alamıyorum! Oh, Hım, hım. İmdat! Güçlü Şirin! ...olayı kökünden halletmelisin. Tamam Şirin Baba. O, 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 o. Oo. İyi misin Şirin Baba? Evet ama yeni keşfettim bu gübre... ...çok tehlikeli. Bu yüzden onu değiştiremem. Ormanın arkasındaki çöle götürün ve onu gömün. Tamam Şirin Baba. Gidelim tembel. Tamam. <laughs> <laughs> Çöl'e kadar daha çok yolumuz var ha. Çok yoruldum, ayaklarım yoruldu ve bu kürekte giderek ağırlaşıyor. Biraz dinlenemez miyiz? <laughs> hey, şuraya bak. Bir uçurum. E, ne olmuş? Çölden çok daha yakın. Evet. Dur bir dakika. Şirin Baba onu yer altına gömmemizi söyledi. Ama neresi buradan daha derin olabilir ki? Şey... Hmm, haklısın tembel! Gidiyor! İyi atıştı! Işte. Uyumak için köye tam vaktinde gidiyoruz var. Aa bu korkunç. O kadar suçlu hissediyorum ki uyuyamıyorum bile. <laughs> belki de güçlü haklıydı. Şirin babanın dediği gibi o gübreyi çöle gömmeliydik. <laughs> be, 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 belki güçlü ne yapılacağını biliyordu. Ne ne neydi o? <laughs> Neler oluyor? <laughs> eve, eve gitsem iyi olur. Ne <laughs> <laughs> ne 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 oluyor? <laughs> Kim var orada? <gülüyor> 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 hey Ee, güzellik uykumu kim bozuyor? Bu gürültüde ne? Ha, gürültüden nefret ederim. Hayır, benim trompetim değil. Ah, tanrım bütün şirinler iyi mi? Ay Şirin Baba, yaşlılar olan gürültünün ertesi gözünüze etkileyeceğini düşünüyorum ve... Bu kargaşada ne? Şirinlerden birine bir şey mi oldu? Benim Şirin Baba, bir kanat sesi duydum. Arkasından da büyük bir gölge gördüm ve son olarak bir acayip ses geldi. Oh Acayip bir ses mi? Hı. Şirin Baba, Şirin Baba, biri ambarı dağıtmış. Bütün yiyecekler çalınmış Şirin Baba. Ambarı mı? Aa, böyle bir şey kim yapabilir? Ay Şirin Baba, gelin şuna bir bak. Bir kuşun izleri o kuş bunlar. gerçek bir canavar olmalı. oh Ya demek bütün yiyeceğimizi de dev kuş yemiş ha. Bütün o fındıklar, mısırlar ve kuru yemişler. Ve bütün o tatlı şekerler. Şirinler oh. aşkına köprüde de yıkmamış olduğunu umarım. Yoksa nehir geçmeyi başarıp yiyecek bulamayız. Oh. Oh. Hepiniz benimle köprüyü kontrol etmeye geliyorsunuz. Köprülerden nefret ederim. Evet, her şey gayet normal görünüyor. O halde yiyecek bulmaya gitsek iyi olur, değil mi Şirin Baba? Ama nereden geldi? Canavar kuşlardan nefret ederim. Dikkat edin, işte gene geliyor. Aa, köprümüzü yıkıyor. Aaa! aa, aa! aa! ...düşmekten nefret ediyorum. Hadi şirinler, doğru köye gidiyoruz! Dikkat edin! Bu taraftan gizli bir yer biliyorum. Ben karanlıktan da nefret ederim. Aa, burası çok korkunç, ne yapacağız Şirin Baba, söylesene! O dev kuştan henüz kurtulamadık, beni izleyin! ...şirinler toplantı yerine. <laughs> Sizi büyük bir tehlikede olduğumuzu... ...söylemek için buraya çağırdım. Kendinizi bu şirin yiyen dev canavardan... ...korumak için bir şeyler yapmalıyız. Şirin yiyen... ...şirin yiyen kuşlardan... ...nefret ederim. Şirin yiyen mi? He. Bu kuş laboratuvarında... ...bana saldıran bitkiyi hatırlattı doğrusu. Sana onu çöle gömmemiz gerektiğini söylemişti. Evet ama sen... Güçlü, tembel. Evet Şirin baba. Acaba size söylediğim gibi o gübreyi çöle gömdünüz mü? Şey yani tembel yani ben yani orada çöl yani uçurum. Onu bir uçuruma attık Şirin baba. Uçuruma mı? Bu kadar önemli bir konuda emirlerime nasıl karşı gelirsiniz? Kimse Şirin babanın emirlerine karşı gelmemelidir. Çünkü bunun sonuçları... Saklanan! <laughs>

İşte! Bakalım o azgın kuş bu kapıdan nasıl geçecek? Şey... Kapıdan geçemeyeceğini biliyordum. Eee! Nefret ediyorum! Hey, azgın kuş! Burada senin için bir hediyem var! Hey, hey. Bunu benim edeme yapamazsın tamam mı? Hiç komik değildi. Ormandaki sığınağa gidelim çabuk olun. <laughs> i̇şte güvenli bir yer. <laughs> Beni izleyin. Güvende olabileceğimiz bir yer biliyorum. Gel bakalım, kuş beyinli kuş seni... <laughs> Azgın kuş gidiyor Şirin baba. Güzel. Şimdi diğerlerini de yanımıza çağırmalıyız. Bir, iki, üç. Varan! Şirinler. Ha? ha Ah, bu sadece tüylü. Şirinler aşkına tüylü bize yardım edebilir. İşte. İyi şanslar tüylü. Ve azgın kuşa dikkat et. kuş yerine? Azgın kuştan nefret ediyorum. Hayır ama... <laughs> ay, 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 o, o, o neydi? Azgın azgın kuş bunu hissedebiliyorum. Hissedebiliyorum. Kalbinde mi? <laughs> Gerçekten korkmuyorum. Aslında hiçbir şey beni korkutamaz. Ben ben çok... ha. Şirin baba göndermiş olmalı. Diğerlerini de bulmalıyız. Şirin ne? oldu Şirin'e? Şirin, Şirin baba nerede? Eski kulede. Gidelim hadi. Kulelerden de nefret ederim. Şirin baba işte geliyorlar. Ama gelen biri daha var. Azgın kuş, ay hiç şansları yok. <laughs> ah, canınıza kurtarın. Ah, oh. <laughs> lütfen aceleci olmayın Bay Azgın kuş, bir, bir hata yapabilirsiniz, çok büyük bir hata. Zavallı Şirin. <laughs> Aferin sana tüylü! Eğlenceyi bırakın! Bu azgın kuştan kurtulmanın bir yolunu düşünmeliyiz. Bir fikrim var Şirin baba. Şu eski topu onarabiliriz ve... Ha, şirinler aşkına, hiç de fena fikir değil. geliyor. Ne? Ne nerede kim ne zaman ne olmuş? İşte böyle. Hazır. Nişan al. Ateş. <laughs> Ateş. Ya hayır hayır Sakar bu taş çok küçük. Şirin baba daha büyük taşlar kullanmamızı söyledi. Hem Şirin baba dedi ki... Ateş! Ateş! Beni Şirin Baba'ya sevdiği güçlü! Başka bir şeyler düşünmek zorundayız. Ha. Ya ya ya, bu olmaz! Olmaz! <laughs> buldu! Hayır, hayır bu daha iyi değil! Ha, buldum! Ha, <laughs> buldu! Emel, Güçlü, o iksiri tam olarak nereye attığınızı hatırlıyor musunuz? Tabii Şirin Baba! Güzel, beni oraya götürün, hava karardıktan sonra gideceğiz. Azgın kuş şafakta uyanmadan önce geri dönmeliyiz. Daha çok, Daha çok var mı? Pek fazla değil. Daha çok var mı? Pek fazla değil. Daha çok var mı? Pek fazla! Aa, şişe ancak yarıya kadar düşmüş Şirin baba. Ha, i̇şe başlayalım. Yakında şafak sökecek. Şirin orada duruyor Şirin Baba! Hmm, yeterince kalmış. Onunla ne yapacaksın Şirin Baba? Bunda kullandığım malzemelerin tersini kullanacak ve Asın Kuş'u normale çevireceğim. Tabii umarım. <laughs> Başarabileceğimizi sanmıyorum Şirin Baba. Evet, Şafak söküyor. <laughs> Daha hızlı koşun! Neredeyse geldik, başaracağız! Başaramayacağız! Aa, sanırım bu defa işimiz bitti. <laughs> Olaya bir de diğer açıdan baktan tembel sonsuza dek uyuyacaksın! <laughs> bu kovalamaca beni çok yordu. Şirinler, kapıyı açın! Ha, gelir, evet. o tarafa, bu tarafa ah, ay. ay bu kadar yorulduğumu hiç hatırlamıyorum ama. Evet, tam bir ay uyuyacağım. Evet, azgın kuş için o küçük sürpriz mı? Hazır Şirin baba. O halde ben bu iksiri hazırlarken siz de onu oyalayın, tamam mı? İşte geliyor. Hazır. Ateş! Yeho, başardık! O azgın kuşun düşüşü! Oho, yaşasın! Hey! Bu çirkin azgın kuşu şimdi ne yapacağız Şirin baba? Onu yaptığım bu yeni iksirle besleyeceğim. Dua edin Şirinler, güçlü, sana söylediğimde azgın kuşa sıkı bir tekme atacaksın tamam mı? O bor kakasını gevşet. Hazır? Tekmele güçlü. <laughs> Ha? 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 Ne? Kim? Ne zaman? Niçin? Neden? Ha? Evet, evet, evet. Seni duydum. Git başka birini rahatsız et, tamam mı? Şirin baba, iksiri tersine çevirdi ve azgın kuşu normal boyutuna getirdi böylece. Tabii ki çok zekice bir fikirdi bu sonra o azgın kuş başımızı ağrıtamayacak ve <laughs> Bir gün bunu sana ödeteceğimin farkında değil misin sen ha?